Evet. Herkese merhaba, bugün CSGO'da bir test edeceğiz. Hani bir yerden gördüm. Fly vs Valek. Ama o duvardan vurabilecek. Öyle bir avantajı var.
O sen demedin, sen de.
Bakabilirim. Sana bakmak istiyorum. Baktım. Ah be. Fly'la çok çok daha iyi oluyor ama olsun.
Arkadaşlar benim sayım yok. Çok kaçırım.
Al kaçmak taktiği.
Güzelim oruç. Arkadaşlar şöyle vurabiliyor mu? Havadayım.
Yok kanka, sekiyor. Yani şeyi restartlamamışım ama olsun.
Aynen arkadaşlar.
Benim şöyle bir iyiliğim var. Uçarken bana vurursa ben ölmem. Yani bu arada bu videoda iyi bir izlenme bekliyorum.
Oğlum ben hep Barış abimin eve
Şu video bir 400 falan izlenmesini isterdim açıkçası.
ama ben de çok fazla
Aynen.
ama göstermiyorum fazla.
Dur bir dakika.
Ben yerin içine girmek olmasın. <laughs>
Arkadan geldim. Yeah. Yani bir test ediyoruz. Test ediyoruz. Bizim amacımız test et. <laughs> Bana hep arkadaşım diyordu böyle flash falan diye, zaten bilmiyorsunuzdur. Evet, bir tane trollediğim video vardı Minecraft'ta. O zaman fazla abonem yoktu. O zaman diyordu, belki hatırlamışsınızdır. Aynen öyle diyordu. Yani tabii ki de şakasına. Neredeyse. Abi duvardan.
Bu ve bir arkada.
Yani tahmin ettiğimizden daha zor. Tabii şu an çok fazla abartmayacağım. Hani böyle gidip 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 sonra istiyorsan abartayım.
Bize abartmayacağım. Zaten bu abartmamış yani.
Aynen.
Ulan. Neredesin lan? Açma fly. Fly açma.
Abi şeye basamadım ya. Fly'a basamadım.
Abi işi burada geliyor ya adam.
<laughs>
Kafayı yiyeceğim.
Belki tutar diye ümit ediyorum ama. Ne? Ama sekiyor.
Ya. Hayır kanka. Kanka yapamam.
Kanka çok az canım var, gidiyorum. Geber artık.
Abi what the fuck, ben sıktım ama AP ile no scope'umu.
Gel kanka sen fly'la ben Moment'e bekliyorum.
Hayır.
Kanka.
Hı. Kanka videoda çok şeyler söyleme çünkü küçük arkadaşlarımız var yani. Yok. Pislik mi dedin lan? Ben de yanlış anlamışım o zaman.
Ben de vurdum ama.
Oley! Oley!
Vuruşumu anladım.
Bu bir test. Bu bir test videosu. Artık bundan sonra şey gelecek. Ben şeyi arıyorum arkadaşlar. Sekmeme hilesini arıyorum. Bir türlü bulamıyorum. Onu bulursam öyle vs atacağız. Hani onu çok arıyorum gerçekten. Hani onu aradığım kadar başka şeyi aramıyorum yani. Oluyor.
Bir pro bir noob arkadaş.
<laughs> Evet, oradan çok bakıyorum.
Gerçek pro.
Evet, oradan bakıyorum ama şeyi bulamadım. Orada sekme hilesini bulamadım.
Kanka sınırsız mermiyle canı satalım, onlardan acayip edelim.
Olsun ama özenelim ya. Sevdiğim bir kanal.
Ben yapacağım daha.
Yani bayağı sevdiğim bir kanal.
Ben sana çok
Bir de şeyi seviyorum. Barış Öner. O da çekiyor troll videoları.
ben onu bilmiyorum da.
Kanka onun bayağı abonesi var işte, 350 bin falan.
Ama sen de bunu çıkartıyorsun.
Şöyle bir zıplayalım.
Neredesin lan, göremiyorum.
Salak burada ya. Oha, nerede, ne yaptın? Bak bana bak.
Oha!
Oha, what the fuck?
Oha, yerin dibinden çıkacak basarken de
Ya.
Kuş vs fly. Gel kuş vs.
Aynen.
Bu işte kuş vs fly. Hadi.
Bir şey diyeyim mi? Şeyden şüpheleniyorum. Ben orada uçtuğumda sen bana bıçak vurdum da işlemedim acaba? Onu da düşünmedim değil yani.
Tek bir canım.
Abi! Nasıl gördün? Ha, valek var ya, aynen.
Serçe.
Gel bakalım.
Arkadaşımız var.
<laughs> Komik olmaz mıydı arkadaşım? Vallahi trollüyorum. Vallahi demişim. Fly'la.
Kanka eğilmek çok güzel lan.
Eğmek çok güzel ama bulamadım arkadaşlar. Hani söyleyeyim bunu.
Kanka AK ile bir şükür.
Bu arada videoda rekabetçide hile açıyordum. Açabildim. Ben de diyordum şey diyordum, dur bir dakika. Nasıl açıyorum lan diyordum, rekabetçide hile diyordum. Açılmaz arkadaşlar rekabetçide. Hani bu türlü hileler açılmaz. Programla açıyor herkes. Değil mi? Çünkü
Sen mesela video çekmek için alıyor.
bir anda da bıraktım değil mi kendimi?
Arkadaşlar görüyorsunuz işte 12. Evet. 12 suçu ne?
<laughs> Aynen. Şey Fatma <laughs> hilesi. Dur dur fazla demeyelim, telif yeriz.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Eğilmek geldiğinde Eğilmek AK vesaire bir mapler geldi.
Heh. İyiyim, klasik bir tane map'imiz var arkadaşlar. İsterseniz onu çekeriz.
Evet arkadaşlar. Batuhan'ı unutmayın. Fly sayesinde Batuhan.
Abi şu videonun 1000 izlenmesini istiyorum ama olmuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube suçlu bir çalışıyor. Neden biliyor musunuz? Arkadaşım Batuhan'ın abonelerini biliyor.
Aynen.
Ben şahidim arkadaşlar. Arkadaşımın videosu 200 izlenmişken aboneliği
Aynen. Sonra 397 yaptı oldu. <laughs> Sonra da şey oldu. 300 falan izlendi. Hani böyle bir bok ama şöyle bir şey var. Hani yani şöyle bir şey, YouTube hani size engel olamaz. Yani YouTube'a engel olmanız için yani şey yapmanız lazım. Videoyu F5'lemeyin. Yani videoyu yenilemeyin. Ben size diyorum ya arada yenileyin diye izlen varsa. Ama artık onu yapmayın. Çünkü YouTube şey hani şey bile kabul etmiyor yani. Siz normalde video açsanız onu bile artık kabul etmiyor. Yok kanka. Sekti sekti. Ha vurdum da sekiyor. Kanka daha 20'de bitsin, 20'de.
Dedim mi geldi.
Gelmeyelim.
Ama kanka ben sana
Bekle, Phobos'un nerede? Ha. Bunu da şeyden çöktük. CSGO Case.
CSGO Case'de Roblox'u kullanan belirtiyorum. Ya da fakiriz Roblox'u.
Tabi isterseniz kendime normal skin de alırım ama ben çok uğraşasım yok.
Eğer kanalım 2000 abone olursa size çekiliş yaparım.
Diyorsun. Bu video peki 1000 izlenirse yapar mısın?
Yaparım.
İnşallah. Da boş ver oğlum yap. Tabi oğlum zaten o 1000 izlenmeyle anladın sen, neyse. Neyse.
Bu uçuyor patlarsın kanka.
Yani orayı çok söylemeyin çünkü ne bileyim siz buna birazcık fazla sinirleniyorsunuz.
Ama sizler için video reklam bile koymuyorum yani bazı videolarda. Hani rahatsız
Aynen. Reklamlardan nefret ediyorum. Mesela video izliyorum arkadaşlar. Reklam yüzünden
söyle. Sen söyle.
video.
Söyledin ya oğlum bir şey. Yani ne kadar peki reklam koy? Bir tane reklam koysam yeter ya.
En fazla 3 saniyelik reklam koyuyorum.
Bak 40 saniyelik, bak arkadaşlar ne bileyim. Para kazanmak için falan umurumda değil ya. Önemli olan o kanalın zaten kaliteli olursa yakında Allah. Bu arada şeye kızar mısınız? Şey bir tane sponsor video çekeceğim. Ama sadece o olacak videonun dışına. Kızar mısınız onu çekeceğim için? Sadece o olacak. Bir de şey hani ileride abone falan izleme artarsa şey de yapacağım. Yani CSGO sponsorluk hani sitelerine. Hani şöyle siteler oluyor ya CSGO.
Kasa açılımları gelebilir yani ileride.
Aynen. Ah be.
Birlikte kasa açacağız bıçak düşünüyorum. Düşünsene kanka. 10 dolarlık bir kasa var. Kasılıyor kasılıyor. 10 dolarlık kasa var.
Mesela bir dakika, benim arkadaşım vardı. Çaktırmayın, onu engelledim. Hani çok çok yani moralim bozuldu. Keşke engellemeseydim. Gerçi sonra engeli falan kaldırdım. Neyse onları boş verin. Şey hani 1000 abonesi var yani. Çekebiliyor yani, sponsor olabiliyor aslında. Çok zor bir şey değil. Ve onun şey izlenmeleri de 30, 60 falan. Bir de, ve like'ları 10 yani.
Kanka ben gördüm bak.
Ha.
Adam 2,5 dolarlık kasadan ne çıkartıyor biliyor musun?
Söyle.
Karambit Ultra Violet.
Bilmiyorum, eğer yani şey sponsor olabilirsem şeyle sponsor olacağım.
248 dolar lan.
Ya Direkt Moon CS Direkt Moon olabilir.
Eğer
Direkt Moon'a söyleyeceğim hani, söyleyeceğim ona. Video çekeceğim falan. Direkt Moon yapıyor. Fakat Direkt Moon'un ben şeyini bulamadım. Mail atacak postasını bulamadım. Mail atacağım ama bulamadım yani.
bak şu.
Baboş. İleride zaten öyle kasa açılımını falan çekersek böyle zaten 100 dolar 100 dolar ve size zaten çekiliş yaparız.
Evet arkadaşlar.
Her gün yani, her gün çekiliş yaparız. Zaten Foboş değil, Asimov çekilişi bile yaparım ama ileride.
Aynen kasılırsa.
Aynen kasılırsak.
Düşünün Dragon Lore çıkarsa ben size
Ben şeyi hedefliyorum. Şimdi izlenmem birazcık yükselirse zaten illaki abonemi durdurur yani. Hani düşürmeye YouTube.
kanka bence ne yapalım biliyor musun? Eğer ileride çekiliş yapacaksak bence Asimov yapmayalım. Küçük küçük 5 dolarlık 3 dolarlık skinlerden çok çekiliş yapalım.
Aynen o da güzel. Mesela şey Deagle'ın şey skin'i. Bronze Deco mu? Factory'nin falan. 5 dolar.
Ya
Mesela abi Foboş. Ay, Optic Place.
CSGO'da şey belki CSGO içerisinde Kasa açılımları da gelebilir. Alanlar olabilir.
Ya CSGO içinde kasa açılımları zor. Çünkü onu gerçek para veriyorsun da orada sponsor olmam neredeyse imkansız. Yani 100K abone olsam da olamam. Çünkü o normal şey sitesi. CSGO sitesi.
Kanka peki sen promo kod verecek misin?
Veririm.
Biliyor musun kanka, o promo kodlar para kazandırıyor mesela.
Hı hı. Kafa vuramadım.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ve bay bay.